Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte moda yarışmasının 8. bölümünü çekeceğiz. Ve yanımda Duru var. Hoş geldin Duru.
Hoş buldum arkadaşlar. Evet.
Evet. Uzun bir süredir çekmediğimiz moda yarışması serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer de 7 konu seçtik ve bakalım kim daha güzel kombin yapabilecek. İsterseniz moda evine yavaştan geçelim.
Hadi bakalım.
Giriyorum.
Yanlışlıkla ben dans ederek geçtim ama olsun.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet, girdim.
Ben de girdim. Herkes şurada geçsin. İstersen çarkımızı çevirelim.
Kim ilk kim çevirsin, sen mi çevireceksin?
Ben çevireyim.
Tamam, bir dahakine ben çeviririm.
Çarkı çeviriyorum ve çevirdim. Bakalım ne geliyor?
Ne geliyor?
Bilim insanı gibi giyin geldi.
Bilim insanı gibi giyin. Tamam. Burası benim odamdı. Ben geri odama girdim. O zaman hazır mısınız?
Hazırım.
Burası süremizi kim tutacak?
Neyse o zaman boş ver, süre olmayı versin bu sefer.
Tamam, o zaman mesela sen bitirdin ya.
Evet.
Sen bitirdikten sonra 20 saniye içinde diğeri de bitirmek zorunda.
Tamam, öyle olsun.
Tamam, hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1, başla.
Şimdi zaten bu sefer kolay turlardan bir tanesi geldi.
Ben bilim adamını nasıl yapacağım?
Kıyafeti var.
Bende yok. Yani benim başka bir hesabımda boş
Satın alabilirsin. 8000 altın harcama hakkın var. Tabii şimdi kıyafetler zamlandığı için onu arttırmamız lazım.
ver. Evet, bu arada.
Çünkü 8000 çok düşük. 15.000 yapalım. Ne dersin?
Boş ver, ben bilim adamına benzeyen bir şeyler yapmaya çalışayım.
Tamam.
Bir şeyler uyduruyorum şu an.
Şöyle benim bilim insanı kıyafetim nerede? Yanlış kıyafet seçtim. Neyse. Şurada.
Allah vergisi bir yeteneğim var.
Bunun altı var mıydı?
Çok bilim adamına benzemesem de idare ederim. Üstüme en azından hafif bir benzemesi var. Gözlüğümü çıkarayım.
Evet, ona uygun bir şapka yokmuş. Şimdi kulaklığımızı çıkaralım. Ona uygun bir kulaklığım olduğunu sanmıyorum. Bu olabilir mi? Yok, güzel olmadı. Geçelim. Eldivenim vardır. Ha, var.
Ayakkabı. Ayakkabı şu nasıl? Hiç fena sayılmaz ama. Ha tamam, bu daha güzel. Şöyle
Hazırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
çok az kaldı. Hadi hadi bitiyor. Bitti.
Tamam. 3, 2, 1, çık.
Çıktım.
Aa. Aa.
Aa.
<laughs> Aslında benziyoruz.
Evet, çok benzemişiz.
Evet.
İşte bilim insanı kıyafet dediğim o üstündeki şeydi.
Ha. Ha, bende vardı. <laughs> Neyse o zaman istersen vakit kaybetmeden diğer tura geçelim.
<laughs>
Ben çeviriyorum.
Tamam, çevir Duru.
Ve şu anda çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. İnşallah zor bir şey gelmez. Orada çok değişik şeyler var. Ve sanırım hemen okuyorum. Şu an çok ucu ucuna. Deniz kızı gibi giyin geldi.
Evet, deniz kızı gibi giyin geldi.
Biraz zorlayacak.
Evet, biraz zor olacak çünkü ona uygun bir şey yok.
Evet.
Ama tamam, baş.
İstersen başlayalım. 3, 2, 1, başla. Evet.
Hemen baş.
Deniz kızı gibi nasıl giyineceğiz?
Benim aklımda bir fikir var. Onu yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Benim istediğim renkte bir saç var mıydı acaba?
Şöyle olsun.
Varmış, süper.
Ben deniz kızı gibi kesin giyinemeyeceğim ama.
Nerede o aradığım üst? Şöyle tam buldum. Alt nerede? Aslında alt olarak şunu kullanabilirim. Aa bak, bu daha güzel oldu. Düşündüğümden. Şöyle.
Ben hazırım ama hiç benzediğimi düşünmüyorum.
Ben üstümü değiştireyim. Üstüm olmadı gibi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bitti. Ay bitmedi. Dur. Çantayı unutmuşum. Tamam, şimdi bitti.
Hadi bakalım. Çık.
Çıkıyorum.
Aa, sen çok güzel olmuşsun da ben çok... <laughs>
Ariel'e benzetmeye çalıştım ama uygun bir kıyafet yoktu.
Çünkü çok zor. Nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Ben böyle bir havalı bir şey yapmaya çalıştım.
Yani zaten bizim...
Böyle taç koymaya falan <laughs> çalıştım. Öyle oldu. O zaman 3. tura vakit kaybetmeden geçelim.
Evet, şimdi hemen şarkımızı çeviriyoruz.
Çevir bakalım.
Bakalım ne gelecek.
Ne geldi?
Kaykaycı gibi giyin geldi.
Yani tamam. İstersen odalarımıza gidelim.
Hadi gidelim.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, başla. Kaykaycı gibi giyineceğiz. Biraz havalı olmamız gerekiyor. Saçları yana.
Şöyle ben bir erkek karakter yapacağım.
Aslında ben de bir erkek karakter yapabilirim. Güzel fikir. Teşekkür ederim.
Ufak da olsa bir fikir vermiş olayım sana. Bu da gene kolay olan turlardan biri.
Bu arada evet.
Çünkü bunu özel kıyafetler var ama ben onları kullanmayacağım. Başka kıyafetim var, onu kullanacağım. Şimdi dur bakayım. Aradığım alt nerede acaba? Nerede, nerede, nerede? Göremiyorum. Şunların arasında mıydı? Yok, değil. Ben bulamıyordum. Bir dakika, bu da olabilir aslında. Eğer bir şey bulamazsam bunu kullanacağım.
Hazırım ben. Ha dur değilmişim. Eldivenimi takayım.
Aradığım şapka nerede? Burada, tam buldum.
Hazırım. Dur değilim. Hazırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Başka bir şey ekleyebilir miyim? Tamam, bitti.
Hadi bakalım. Şık. Ha, güzel olmuşsun. Ben de böyle oldum. Nasıl?
Güzel. Seninki de güzel olmuş. Böyle elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Aslında bende bu kıyafetin pantolonu da vardı ama o anda hızlı hızlı aramaya çalışırken bulamadım.
Yani ben havalı gözlüklerimi çıkarmadım. Biraz havalı kaykaycı olayım diye. Bir de şu kızın da böyle bir saç çektim. Çünkü böyle havalı bir saç, havalı bir gözlük, havalı bir kaykaycı kız. Çok mantıklı. Çünkü ben bu tişörtte erkek olamayacağını <laughs> düşündüm. Biraz olmuyor.
Evet.
Sıradaki turu çarkı ben çeviriyorum.
Evet. Çevir şarkı.
Hemen çeviriyorum. Bakalım bakalım ne geliyor. PK XD kombin 8.
Ne geliyordu?
Ay zor bir şey mi geliyor? Ha yok, kolay yani. Kolaya benzer.
Hello Kitty gibi giyin geldi.
Hello Kitty gibi giyin geldi arkadaşlar. Bu arada bunu kolay gibi düşünebilirsiniz ama ne Duru'da ne de bende Hello Kitty kıyafeti var. Hiçbirimizde Hello Kitty kıyafeti olmadığı için yapmamız oldukça zor olacak.
Evet, renklerine göre biraz başlayacağız. Hazırsan 3, 2, 1, başla.
Evet, ben önce normal Hello Kitty paketindeki saçı <laughs> kullanacağım. Nerede o saçım? Nerede, nerede, nerede? Buldum. Ama şapkayı bir çıkaralım. O karakteri görmek istiyorum. Tamam.
Ben çok Hello Kitty'ye benzediğimi düşünmesem de.
Böyle gayet hiç fena sayılmaz. Şimdi tam Hello Kitty'ye uygun bir renk bulmam lazım. Bu olabilir mi? Yok. Bu güzel olmaz. Bu olabilir mi? Hiç ona uygun bir şey yok ki. Şunu deneyelim. Bir dakika, bir şey gördüm. Başa döndü. Neyse, zamanımızı kısıtlamayalım fazla. Ben Hello Kitty'ye hiç benzeyemeyeceğim.
Bu arada ben de. Ay. Bu arada ben benziyorum.
Bak şimdi biraz önce ihtiyacım olan pantolonu şimdi buldum. Ayakkabı şu olabilir mi? Ya da şu. Bu daha güzel oldu. Ya da dur, en iyisi bu. Ben sürekli fikir değiştirmesem keşke.
Ben hazırım. 1, 2, 3, 4, 5.
Bitti.
Evet, haydi bakalım. 3, 2, 1, çık.
Evet, bakayım sana. Çok benzemişiz aslında. Yani saçlarımız aynı.
Evet. Ama üstümüz de benziyor, yakıyor.
Hı.
Değişik. Neyse, istersen diğer turumuza vakit kaybetmeden geçelim. Ve çarkı sen çevirebilirsin.
Çevirdim. Bakalım ne geliyor.
Zaten 3 tane mi ne kaldı herhalde.
Evet. Az kaldı.
Ay zor bir şey mi? Ay. O zor bir şey mi?
Ne geliyor?
Karpuz.
Karpuz gibi giyin geldi.
Peki.
Gene kolay bir tur geldi.
Evet.
Hadi herkes odasına geçsin.
Hazır mıyız?
Hazır.
3, 2, 1, başla. Şimdi bir saniye ben
Şimdi bir dakika, neydi? Karpuzlu, tamam. Umarım bende onun eşyası vardır. Gene eşyalı bir şey. Tamam, buldum.
de var. Bu iyi. Karpuz şimdi Karpuz gibi olacağımız için.
Şimdi tam bir karpuz olacağım.
Garbuz.
Yeşil bir şeyler, yeşil bir şeyler.
Evet, şimdi şöyle bir şeyim.
Tam şapka zaten kesin o. Başka?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bittiğini söyleseydim bari. Bitti.
Tamam. 3, 2, 1, çık. Çık. Ha, çıktım.
Güzel olmuşsun.
Sen de.
Ama arka tarafının mor olduğunu fark etmemişim.
<laughs>
Bir tarafı yeşil, bir tarafı mor oldu.
Evet. İstersen vakit kaybetmeden diğer ki turumuza geçebiliriz ve çarkı şimdi ben çevireceğim arkadaşlar.
Hadi çevir.
Zaten 2 turumuz kaldı. 5 tur yaptık. 6. tur için çarkı çeviriyorum. İkisi de zor şu anda.
Evet, kalan iki şey de zor.
Bu biraz daha zordu bu arada diğerine göre.
Evet, en zoru buydu.
Evet, bebek gibi giyin.
Bebek gibi giyin geldi arkadaşlar.
Fakat böyle çok zor olacak yani. Çünkü PK XD'de bebekle ilgili bir şey yok. O zaman hazır mısınız? Odalarımıza gidiyoruz.
Evet, ben hazırım.
Ben de hazırım. 3, 2, 1, başla. Bebek gibi giyineceğiz. O zaman bebek gibi giyineceksek şey olacağız. Tamam. Sonra böyle olacağız.
Şimdi bebek olmak için bebeğe uygun bir kıyafet var mı? Bu olabilir aslında, bu güzelmiş.
Şimdi bebek olmak için
Bu kombine daha uygun bir şey var mı? Altı var mı? Evet, lütfen daha uygun bir şey olsun. Ha, buldum. Hay, bu daha da güzel, süper, buldum.
ben de şöyle yapayım. Evet.
Hazırım. 1, 2, 3, 4, 5.
Şapkalar nerede? Bitti.
Tamam.
3, 2, 1. Çık. Kuzi. La aynı olmuşuz gibi.
Hemen hemen aynı olduk.
Evet.
Sadece kıyafetlerimiz farklı.
İkiziz yani. İkiz kardeşler.
Evet.
Evet arkadaşlar, isterseniz vakit kaybetmeden 7. tura yani sonuncu turumuza geçelim.
Son turumuzda patlıcan gibi giyin.
Evet.
Bir tek patlıcan gibi giyin kaldı. İstersen odalarımıza geçelim.
Geçelim. Patlıcan mor ve sapı da yeşildi değil mi?
Evet.
O zaman 3, 2, 1, başla.
Başladık. Şimdi patlıcan da en zor ikinci tur.
Evet.
Sonlar da hep en sona kaldı.
Eyvallah. Şimdi ben şu keltoşluğumuzu <laughs> bir şey yapsak. Dur, patlıcan gibi giyineceğiz.
Sapı yeşil ya, aklıma böyle bir şey geldi <laughs> ama bu da pek güzel durmadı açıkçası.
Sapı.
Başka bir yüz kullansak daha iyi olacak. Patlıcan hanım. Patlıcan hanım, patlıcan hanım. Evet, hadi mor bir şeyler yok mu oyunda? Varmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bari bittiğinde bitti diye söyle ya. Gidiyorsun direkt sayıyorsun. Bitti.
Ha, bitti mi?
Bitti.
Dur bekle. Geliyorum. Kuzi sapın.
Sap olmasa da olur.
Benim yani kafam sap. Geri kalanların bölgesi.
Üstüne ben yüzü yeşil yapmayı düşündüm ama o zaman çok büyük bir sap olacaktı. O yüzden komple mor olmayı tercih ettim.
Aslında saç ekleyebilirdin.
Saç ekleseydim daha güzel olabilirmiş. O anda aklıma gelmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın.
Bye bye.